Bunu gerçekten de yapmak istemiyorum Mike. Ama sen beni çok zorluyorsun. Patimi öpmemekte ısrarcısın. Patimi öp. Ben de sana bu acıları <laughs> yaşatmayayım.
Patini mi öpeyim? Öpmeyeceğim lan. Öpmeyeceğim. İstediğin kadar döv, istediğin kadar zorla. Patini falan öpmeyeceğim senin. Benim adım Ejder Dövmeli Mike. Ejder çetesine yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Ejder çetesi sadece üç kişilik bir grup değil. O dövdüğünüz köpekler grubun yarısı. Kalanı sizden intikam için mutlaka harekete geçecektir.
İşte görüyorsun ya Mike, problem tam olarak da burada başlıyor. Ben ve tazılarım çok da umursamıyoruz. Bizi yeryüzünde korkutabilecek hiçbir grup kalmadı. PİTBULL ailesinin namını duyduğum zamanlar sizlerden biraz korkardık. Lakin o zamanlar sizin güçlü olduğunuzu düşünürdük. Yaptığınız son hata sayesinde zayıf olduğunuzu öğrendik. Mike, bizimle boy ölçüşemezsiniz. Hiçbir grup ölçüşemez. O yüzden patimi öpmeyi derhal kabul et.
Ha olur, aynen. Hemen sen dedin diye patini öperim. Lan sen kimsin Ejder Dövmeli Mike'a pati öptüreceksin? Sen kim köpek oluyorsun ha? Ben senden korkar mıyım? Ne yapacaksın lan o ağzındakiyle?
Yapmak üzere olduğum şeyi bilseydin emin ol böyle artistlenmezdim Mike. Şayet patimi öpmezsen o yüzündeki sana cesaret veren dövmeni suratından çıkartıp alacağım. Üstelik nazik bir şekilde olmayacak. Mike, şu patiyi öp ya da yüzündeki dövmeye kanlı bir şekilde elveda de.
Gel lan gel. Erkek sen gel. Beni bunlarla mı korkutacaksın? Ejder Dövmeli Mike cesaretini yüzündeki dövmeden değil, kalbindeki dövmeden alır. Ben Ejder Çetesi'nin lideriyim. Hiç kimseye boyun eğmedim, eğmem.
Pekala. Madem böyle olsun istiyorsun. Gördünüz çocuklar. Ben patimi öpmesi için bir fırsat sundum. Bundan sonrası artık Ejder Dövmeli Mike'ın suçu. Gir bakayım şu odaya. Çocuklar kimseyi almayın. Patronunuz birazcık ince çalışacak. Bunu görmek... Pati öptürmeye o kadar niyetliyim ki hala öylesinden bile pati öptürme şeysi istiyorum.
Allah kahretmesin, sen niye bu animasyona girdin lan?
Neyse, ben şunun yüzünü deşerken bakmayın çocuklar. Abo! Patron Mike'ın yüzündeki dövmeyi matkapla sökecek. Acayip aksiyonlu. Au! Başlıyor galiba. E, bakmayalım, kanlı olacak. O arada videonun girişi gelsin. Let the giriş begin. Evet, ben iki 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 içerideki köpeklerden biri.
Neyse uzatmayalım, hadi giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Maalesef ki bölüm kötü başladı. Çünkü Ejder Dövmeli Mike korkunç kan tazısı çetesinin patisine düştü ve hala boyun eğmiyor arkadaşlar. Mike serideki en güçlü, en iradeli karakter. Yani görüyorsunuz o kadar tehdide, o kadar baskıya rağmen asla pati öpmüyor ve diyor ki ben sizin önünüzde eğilmem. Maalesef ki bunu demesinin sonucunu çok ağır bir şekilde ödeyecek. Çünkü arkadaşlar psikopat Azazil yüzündeki dövmeyi bayağı bildiğiniz şu an sesi geliyor. Yani söküyor arkadaşlar ama bu Mike için aşırı acı verici bir şey. Arkadaşlar bugün bu hain çetenin yaptıkları gerçekten canımıza tak edecek ve artık sonunda o büyük savaş başlayacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bugün bizi nasıl bir bölüm bekliyormuş. Hadi izleyip görelim.
Sabit dur Mike, sabit dur. İşim neredeyse bitti. Tamamdır. Yaranı da kapatmak lazım. Çocuklar, dikiş aletlerini getirin. Biraz kanlı oldu ama sanırım Mike'ın işini hallettim. Biriniz yüzünü diksin.
Abo! Patron ne yaptı çocuklar ya? Gördünüz mü? Ben yerinde olmak istemezdim. Boyun eğmeyince çok fena sıkıntı çıkarttı. Bizim Azazil gerçekten deli bir hayvan. Abo! Ne duruyorsunuz man kafalar? Duymadınız mı? Ne dedi? Acilen iğne iplik getirin. Bu hayvan ölürse suçunu bize atar. Çok fena. Getir getir. Dikelim hemen şunu. Oğlum sevgili ailem. Bu kadar hızlı toplandığınız için teşekkürler. Bu kadar kısa sürede bu kadar hayvan toplandık. Acil bir durum olmasa hepinizi toplamazdım. Kimse takip edilmedi değil mi? Merak etme Terminator. Karlı bölgede kimse benden izinsiz pati atamaz. Burada bizden başka kimse yok. Pekala Cinnet, sana güveniyorum. Çünkü sen buraları patin içi gibi biliyorsun. Ailem, arkamızda bizi izleyen, üç haftadır takip eden köpekleri fark etmişsinizdir. Onlar kan tazıları ve benim hatam yüzünden ailemize bulaştılar. Üstelik Ejder Dövmeli Mike abi de şu an rehin aldılar. Ne? Ne diyorsun Terminator amca? Bunu beni çağırırken söylememiştin. Babam, babam kimin patilerinde? Sakin ol evlat, sakin ol. Onu yam. Merak etme. Babayın nerede olduğunu biliyoruz. Ve onu kurtaracağız. Terminator amca, babamı kaçıran her kimse onun patilerini koparacağım. Kimse benim babama dokunamaz. Nasıl benim babamı kaçırırlar Terminator amca? Nasıl böyle bir şeye müsaade edersin? Oniyam evlat, ben müsaade etmedim ki. Senin babayın yüzünden oldu bunlar hep. Dedim o kadar abicim intikam alma diye. Arkamızdaki hayvanları hiçe saydı, bastı gitti. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Oniyam. Ama merak etme. Mike abiyi kurtaracağız. Evlat tamam, havlama bir dur. Konuşuyoruz şurada.
Ailem, bu hayvanlar bu zamana kadar bulaştığımız en güçlü hayvan olabilirler. O yüzden alabileceğimiz tüm yardımı kısa sürede almaya çalıştım.
Eee Terminator oğlum, alabileceğin yardımın hepsi bu değildi. Tyson abini de bekleyebilirdin. Ee, ne bileyim yani Ejder Komiser, Rambo, onları çağırabilirdin. Senin bir sürü dostun var ya. Madem bu kadar güçlü bir köpek grubunun üstüne gideceğiz. Gidemiyorum, dondum. Madem bu kadar güçlü bir köpek sürüsünün üstüne gidiyoruz, niye alabildiğin tüm yardımları almadın?
O niye? Niye olacak babacım? Çünkü fazla vaktimizin olduğunu sanmıyorum. Ejder Dövmeli Mike abimi bir kere kaçırdılar, bir kere serbest bıraktılar. Bu sefer serbest bırakmaya hiç gönüllerinin olduğunu sanmıyorum. Eğer zamanında müdahale edemezsek Ejder Dövmeli Mike abimi toprağa verebiliriz.
Ne demek toprağa verebiliriz Terminator amca? Hiç kimse benim babamı toprağa veremez. Onların alayını yok edeceğim. Alayını!
Evlat bir sakin olur musun? Akrep Allah Allah. İyice delirdi bu da. Oniyam. Bir sakin.
İşte ateş. Bu bize ihanet eden hayvanın sonu. Kendisini böyle Terminator gibi falan sanıyordu. İsmi Sülük'tü. Bak sülük gibi yapıştı buzun altına. Terminator kardeşim, yanlış anlamazsan bu kadar hayvan sence orayı basmaya yetecek miyiz ya? Biliyorsun orası fena kalabalık. Abicim inan bilmiyorum. Yani gücümüz yeter mi? Basabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Haber verebildiğim herkese verdim. Ejder ve Rambo meşgul. Onlar görevdeler. Onlar gelemediler. Lakin gelmesini istediğim kişi inşallah zamanında gelir.
Gelmesini istediğin kişi kim bilmiyorum Terminator.
Lakin bana haber yollamışsın. Ben gelsem olur mu? <laughs> Ay Marcus. Terminator.
O, o, oha. O bir ayı mı? Oha. Kutup ayısı da değil, o normal ayı. Ne işi var burada?
Merak etme, dedesinin aslan torunu. O düşman değil, dost. Marcus geldi, Marcus. Marcus mu geldi? Bir dakika, bir dakika. Terminator, senin patinin altında tanıdığım bir ayı var. Ve biz yarım yıldır plan mı yapıyoruz? Terminator benim böyle bir arkadaşım olsaydı ben plan falan yapmazdım. Oğlum hangi hayvan ayıya karşı koyabilir? Ne kan tazısı ne de bir ejderha. Ayı lan bu. Ee, birader yanlış anlama, beni yemen istemem.
Hiç yanlış anlamadım birader. Merhaba Terminator, ben geldim. Marcus özledin mi? Özlemez olur muyum Marcus? Orayım. Lan seni gördüğüm çok iyi oldu ha. Marcus, ailen nasıl? Çoluk çocuk nasıl? Çocuklar artık Terminator. Bir tane daha yaptım. Kızım oldu. Hani ya, kızın mı oldu? Kız çocuklarının tadı başka oluyor Marcus. Bak ben evlendiriyorum mesela birini. Aa, ateşli evli. Evlendirdim gerçi, daha çocukları bile var lan. Bir sürü çocukları var Marcus. Torunlarım oldu benim.
Yapma ya. Sen dede mi oldun Terminator? Gerçekten mi?
Oriyam. Evet Marcus, dede oldum ben. Dede.
Aman ne büyük başarı. Ben de dede oldum oğlum, ne var yani? Allah Allah. Bunu mu oturup konuşacağız şimdi? Ben hatta dedelerin dedesi oldum. Benim torunumun çocuğu var. Allah Allah.
Markus, yardımına ihtiyacımız var. Terminator başını belaya sokmuş. Ejder dövmeli Mikey'i sen görmüş müydün? Evet, sinirli bir hayvandı. Terminator'un abisiydi. Ha işte, onun yardımımıza ihtiyacı var. Markus, bu hayvanlar tehlikeli. Gelmek istemezsen anlarız. Ya anlamayız. Hayvan bildiğin ayı. Buna tehlikeli olan bizi öldürür. Manyak mısın Jack? Ya sen bir karışmasana cinnet. Allah Allah. Ben burada arkadaşımı tava getirmeye çalışıyorum. Yani e, dersen ki benim ailem var, çoluğum çocuğum var. Gönül koymayız Markus. Olur mu öyle şey Jack? Terminator beni bir yere çağırırsa ben giderim. Terminator bana zıpla derse zıplarım. Terminator benim sahip olduğum ilk ailem. Herkes beni döverken, o kötü Dobermanlar bana kötü davranırken Terminator bana iyi davrandı. Bana bir kardeş, bir abi gibi davrandı.
Çekil Markus, çekil. Harcamayalım seni. Sen git, o arkadaşın gelsin maçası yiyorsa. Ulan namussuz sucuk sürüsü. Öyle mi lan? Geleyim o zaman. Markus, sen çekilebilirsin. Geldim lan. Sucuklar ordusu.
O yüzden Terminator'ı asla ama asla yüzüstü bırakamam. Terminator benim ailemdir.
Anam, işte gerçek dost. İşte gerçek arkadaş. Markus, sen de ne zaman çağırsan ben de o zaman gelirim dostum. Sen şu karlı havada benim için geldin ya. Hadi o zaman ailem, gidelim. Yürüyün. Gidelim de Mike abimi kurtaralım. Ares'in intikamını alalım. Ayrıca herkese gösterelim.
Pitbull ailesi boş bir aile değildir. Ve bizden birine dokunduğunuzda
canınız yanar. Oni. Ares'in ölümüyle zaten yeteri kadar siniri üstüme çekmiştin. Sen şimdi bittin Azazil. Kime bulaştığını bilmiyorsun. Terminator'ın geçmişinde kimlerin olduğunu bilmiyorsun. Lan benim ayıdan bir dostum var. Ayıdan. Oni. Senin işini bitirmeye geliyorum.
Allah'ım. Allah'ım. Yüzüm çok fena acıyor. Çok fena. Ah, dövmemi söktüler. Dövmemi söktüler. Bunun bedelini ödeyeceksiniz lan. Ödeyeceksiniz. <laughs> Gülüşmeyin lan. Gülüşmeyin.
Artık sana ejder dövmeli Mike dememize gerek kaldı mı? <laughs> Sonuçta artık dövmen yok. Sana ne diyeceğiz? Dövmesiz Mike mı?
Yok yok, dövmeli Mike ama bizim tarafımızdan dövmeli. Çok dövdük ya onu.
Ya da artık ona deriz ki osuruklu Mike. Çünkü resmen dövmesi sökülürken osurduğunu duydum.
Gülmeyin lan, gülmeyin. Siz onun acısını tahmin bile edemezsiniz. Tahmin bile edemezsiniz.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz. Ailem bunları yalnıza bırakmayacak. Asla!
Senin ailen artık bize hiçbir şey yapamaz Mike. Çünkü Terminator'ın iradesini kırdım. Senin de iradeni kırmama çok az kaldı. Sen de patimi öptükten sonra Pitbull ailesi hizaya gelecektir. En inatçılarının sen olduğunu varsayıyorum.
Sen Terminator'u daha tanımıyorsun lan. Tanımıyorsun. Sana uysal davrandı diye senden korktuğunu mu sandın? Gizliden gizliye plan yapıyordur. Terminator seni sağ bırakmaz. Ona çok büyük hakaretler ettin.
Merak etme Mike. Gizliden gizliye plan yapamaz. Çünkü onu her adımında takip ettiriyorum.
Sen Terminator'u fazla hafife alıyorsun. Terminator öyle takip falan edilmez. Senin takip ettirdiğini anlamıştır. Burayı basacaktır. İntikamımı alacaktır.
Tabii Mike, tabii. Hayal kurmaya devam et. Ne ile basacak burayı? Hangi orduyla? Ne oluyor çocuklar? Ne oluyor? O ne lan? Pitbull mu lan onlar? İnanamıyorum. Bunlar benden habersiz buraya nasıl gelebildiler? Terminator! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Buraya benden habersiz nasıl gelirsin? Hani gayet de basit gelirim lan. Azazil. Gayet de basit.
Abim Mike'ı senin kaçırdığını biliyorum. Çabuk abimi geri ver.
Abim Mike'ı ben kaçırdım. Doğrudur. Ama onu henüz patimi öpmeye ikna edemedim. O ikna olmadan sana onu geri veremem. Ama dersen ki ben yanımda getirdiğim yeni arkadaşlarımla sıra sıra patini öperim Azazil abi. O zaman düşünürüm.
Lan sen kimsin de bize pati öptüreceksin? Sen benim babamı mı kaçırdın lan? Baba! Merak etme. Oğlun akrep geldi. Babamı bırakın lan. Yoksa eceliniz benim patimden olur. Terminator amcaya kalmaz. Demek babamın katili bu ha? Bu. Sen benim babam Ares'i öldürdün lan. Ben de şimdi seni yok edeceğim. Hayvan oğlu hayvan.
Evlat, teknik olarak hepimiz hayvan oğlu hayvanız zaten. <laughs> Çocuklar, gele gele bunlar da gelmişler. İki küçük çocuk ve bir, iki, üç, dört, beş tane yetişkin pitbull. Terminator, senden daha iyisini beklerdim. Beni bunlarla durdurabileceğini mi sanıyorsun?
Oğlum, daha sayı saymayı bilmiyor. Gelmiş burada liderlik satıyor. Oğlum biz burada altı kişiyiz. Ayrıca ikisi daha çocuk. Onu yap. Lakin çocukların bir önemi yok. Asıl önemli bombayı görmedin değil mi? Marcus!
Aa, olamaz. Marcus adında bir pitbull. Aman Allah'ım, hemen korkmam lazım. <laughs> Ne yapacak Terminator Marcus bana? Marcus! Bırak lan şu ağacın meyvelerini yemeyi, gel buraya. Hani Azazil, yanıldığın tek bir şey var. Marcus bir pitbull değil.
Terminator! Bu meyveler olgunlaşmış. Gerçekten de çok lezzetliymiş bunlar. Terminator, bu köpeklerin hepsini yedikten sonra midemde yer kalırsa ağaçlardaki meyveleri de yiyebilir miyim? Çünkü gerçekten aç ve sinirliyim. Yağmurlu bir günde bir köpek sürüsü telef etmek için buraya getirildim. Ben sinirli ve devasa bir ayıyım.
O, oha! N- nasıl lan? O, o gerçek bir ayı mı? Sen, sen bir ayıyı buraya gelmeye nasıl ikna ettin Terminator? Hani nasıl olacak? Doğru hayvanlara doğru iyilikleri yaparak. Ailem, ne dersiniz? Bunların içinden geçme vakti gelmedi mi?
Terminator kardeşim, akrep oğlum. Benim için geldiniz ha. Benim için. Allah'ım. Ha? Ne oluyor lan? Sen de kimsin?
Merhaba kardeş, ben Terry Terry. Seni kurtarmaya geldim. Benim adım Terry, benim en sevdiğim kankam Ares'ti. Onlar burada onun canını alıverdi. Ben de Terminator'a yardım ediyorum. Birazdan bu köpeklerin hepsi ölecekti.
Seni çok seviyor örümcek adam, yani Spidey. Bu ne biçim şiir lan? Ne oluyor oğlum, sen kimsin?
Kardeş söyledim ya. Ben Terry Terry. Terminator'un bir arkadaşıyım. Ares'in kankisiydim. Beni de burada kaçırmışlardı. Neyse, uzun hikaye. Terminator seni buradan kurtarmak istedi. Ben dövüşme işini hallederken sen Ejder Dövmeli Mike abimi kurtar dedi. Da Ejder Dövmesi senin nerende?
Orası, orası acı ve uzun bir hikaye. Çıkalım hadi.
Yüzündeki o yara taze gibi. Yoksa... Vay adi hayvanlar. Gel öyleyse gel Mike. Seni çıkarttıktan sonra ben kavgaya gideceğim.
Ben de savaşmak istiyorum Terry. Ben de savaşmak istiyorum. Ben de savaşacağım. Onlardan alınacak bir intikamım var.
Yalnız Mike kardeş, senin yüzün çok fena, emin misin?
Yüzümdeki yaranın hiçbir önemi yok. Asıl önemli olan onları açacağım yara. Bitireceğim onların işini. Bitireceğim.
Ailem. Hadi öyleyse hadi. Bitirelim işlerini, saldırın. Oraya. Azazil.
Çuf çuf geliyorum.
Oraya. Azazel. Öldün sen, öldün. Uah! Saldırın ailem, saldırın. Ne bakıyorsunuz lan? E, oraya sucuklar sizi. Uah! Gebertin ailem, gebertin. Uah! Öldürün. Parçalayın şunları. Oraya. Yok edin.
Terminator bize de bırakın.
Oraya. Merak etme Mike abi, merak etme. Sana kalacak.
O ne ya Mike abi? Sen çıktın mı lan? Mike abi.
Oraya. Mike abi. Yüzüne ne oldu senin? Yüzüne ne oldu? Dövmen nerede? Terminator kardeşim, bırak şimdi dövmeyi. Azazil. Azazil kaçıyor lan. Oraya. Azazil mi? Nereye gitti? Nereye gitti o? Oraya. Buradan mı gitti? Bırakın peşimi. Bırakın. Siz niye takip ediyorsunuz beni? Ha? Bırakın dedim lan. Aa! Ben Azazil'im lan. Bana gücünüz mü yeter ha? Ah! Gel bakalım gel. Ah! Ares'in oğlusun demek sen ha? Ah! Ares'in oğlu. Sen de o geçen çiftliğe aldığımız köpeksin. Hani sadece arkadaşıydın lan Ares'in. Onların resmen kankisi olmuşsun. Siz Azazil'e güç yetiremezsiniz. Terminator, bunun hesabını soracağım. Oraya nereye gitti? Nereye gitti? Azazil! Kaçma lan kaçma! Hesabını soracağım senden. Azazil! Oraya! A- Ateş! Ateş oğlum! Ateş! Oraya! Cinnet Ateş baygın. Kaos abi. Kaos abi. Oraya! Teri! Cinnet! Cinnet oraya. Sen neredesin? Geliyorum Terminator, geliyorum. Arkada üç kişiyi dövdüm. Oraya. Cinnet. Cinnet. Gitti oğlum. Gitti. Azazil kaçtı. Bizimkileri bayıltıp kaçtı. Terminator, sen Azazil'i niye bıraktın? Ben sen dövüyorsun diye üstüne düşmemiştim. Oraya. Ben de Mike abimin yüzünü yaralı vaziyette görünce dikkatim dağıldı. Oraya. Kaçırdık lan hayvanı. Kaçırdık. Merak etme Terminator. Bugün aldığı darbeden sonra kolay kolay toparlanamaz. Gel gidelim. Elbet buluruz onu. Artık yalnız kaldı. Bütün ailesi burası değil miydi? E burası dağılınca artık ne yapabilecek ki? Ya! Şaka yapıyorsunuz herhalde. Ben bir ayıyım. Benimle başa çıkabileceğinizi düşünmeniz bile komik. Yardım edeyim mi çocuklar? Yardım edeyim mi? Müsaadenizle. Pardon küçük dostum. Oğlum, ailem. Maalesef ki Azazil kaçtı. Yakalayamadık. Mike abi. Mike abi. Senin suratına ne oldu? Suratına ne oldu? Bir şey yok Terminator. Uzun hikaye. Anlatırım sonra. Nasıl kaçırırsınız Terminator amca? Nasıl kaçırırsınız ya? Babamın yüzündeki dövmeyi sökmüş resmen o hayvan. Şimdi ya tekrardan bize saldırırsa nasıl bitiremezsin işini? Oniyam ufaklık haklısın da. O sıra abimin yüzünü görünce dikkatim dağıldı. Oniyam abime odaklandım. Azazil'in kaçtığını fark edemedim. Lakin unutmayın, bugün çok büyük bir zafer kazandık. Artık ensemizde kan tazısı çetesi yok. Terminator, bu hayvan tekrardan çete mete toplamasın. Oniyam sanmıyorum babacığım. Kan tazıları ağaçta mı yetişiyor? Nasıl toplayacaklar?
Uniyam, hem toplasalar bile arkamızda Ayı Markus var. Değil mi Markus? Ayıp ediyorsun Terminator. Ben her zaman arkanızdayım. Bir tane vurdum, osurttum bütün hayvanları Terminator. Sen gördün mü? O, Oniyam, görmedim Markus, görmedim. Lakin görmeme gerek yok. Mekanı gerçekten osurtmuşsunuz zaten. Oniyam, videonun sonuna geldik. Azazil kaçtı oğlum. Kaos abimi, Terry'i ve ateşi döverek kaçtı. Oniyam, kan tazlarını bitirdik sayılır ama Azazil toprağa girmeden benim içim rahat etmez. Azazil'i bulup acilen dövmem gerekiyor. Ondan almam gereken çok ciddi bir intikam var. Mike abimin suratını çizmiş. Ben de onun kafasını çizeceğim. Kafasını. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Terminator'ın efsane kadroyu toplayıp kan tazlarının yuvasını basmasını izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bulabildiği en güçlü hayvanları en kısa sürede topladı ve Mike abisini kurtarmak için harekete geçti. Terminator öyle büyük bir güçle saldırdı ki kan tazısının yuvası yerle bir oldu. Lakin Azazil kaçmayı başardı. Terminator şu anda deli gibi Azazil'i bulmak istiyor. Çünkü Mike abimize yaptıkları, Ares'e yaptıkları, Terminator'a yaptıkları hepsinin hesabını vermesi lazım. Bakalım Terminator bir sonraki bölümde Azazil'i bulabilecek mi? Bu işin sonunu getirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Düzgün bakmıyorsun Trollface. Düzgün bakmıyorsun. Etrafta garip, orada olmaması gereken bir şeyler yok mu? Yeah. Her şey aynı görünüyor. Ya telefondaki adam. Diyorum sana. Burada hiçbir gariplik yok. Yani baktığım her şeyde normal şeyler görüyorum. Ya ben bu eve daha önceden geldim. Burada başka bir şey yok. Ya burada bir ayıcık var. Ayıcık mı? Ne ayıcığı? Wilson mı? Yok. Wilson değil. Burada... Oynadı mı lan onun başlığı az önce? T- t- telef- telefondaki adam. Bu, burada bir, bir ayı var ama... Bu, bu değildir ya. Trollface. Çabuk bana ayının bir fotoğrafını çek. Çabuk. Tamam. Tamam telefondaki adam. Çekiyorum. Telefondaki adam. Oğlum benim rehberdeki adamlar görünmüyor lan. Ne oluyor? Bir tane numara var. Te- telefondaki adam. Bir numara var. Bu, bu, bu kimin numarası? Telefondaki adam. Telefondaki adam. Alo. Telefondaki adam.